Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yay burcu için bir fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yaylar. Bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Hemen burada iş konularıyla ilgili çok güzel bir gelişme olacak hayatında. Böyle bir iki yol arasında kalacaksın. Hangisini tercih etmen konusuyla ilgili biraz kafan karışık olabilir. Ama güzel bir tercih yapacaksın, merak etme. Biraz gözyaşlarım var. İnşallah hayatına olumlu şeyler gelir, onunla alakalı olur. Ama birazcık sıkıntın var. Çöreklenmiş bak. Şimdi önümüzdeki günlerdeki yeni ay seni kariyer konularıyla ilgili etkileyecek gibi görünüyor. Bir kere eşinin ailesiyle ilgili konular çok gündem olabilir. Şimdi böyle iş hayatıyla ilgili evet bir yenilenme sürecine gireceksin. Yeni başarılar elde edeceksin. Belki yeni bir iş yeri açmak isteyeceksin kendine. Ya da bu yaptığın işten çok farklı bir işe doğru da yönelebilirsin. Yani böyle mesela bir yerlere başvurular yaptıysan bu yaptığın başvurularla ilgili birazcık hayal kırıklıklarına uğrayabilirsin bu ara, dikkat et. Yani çok da üzülme. Ya mutlaka bir çözüm yolu bulunacaktır. Ailevi konularda miras paylaşımı, mal paylaşımı gibi durumlar olacak. Mesela ailen yüzünden eşinle aran bozulabilir. Orada işte dikkatli ol. Bak bayağı bir sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Ya da eşin yüzünden ailenle, yani tam <laughs> eş yüzünden aile, aile yüzünden eşle ilgili sorunlar olabilir. Burada minik bir yılan çıkmış, görüyor musun? Bak burada bir çizme var, görüyor musun? Ne zamandır atmak istediğin adımlarla ilgili artık daha kararlı olmaya başlıyorsun. Bir kere çizmenin üzerinde bir tane kuş var. Demek ki güzel bir haber geliyor. Burada sanki bir balık oltası gibi bir olta, maddi açılardan rahatlayacağın güzel bir döneme giriyorsun. Bak ne dedik? Miras paylaşımı olabilir, mal paylaşımı olabilir. Bunun gibi konular gündeme gelecek. Yani böyle sevdiğin insana, hayatındaki insana ya da evliysen eşine, aileni bir türlü sevdiremiyor olabilirsin. Bununla ilgili dikkatli ol çünkü gerçekten böyle kavgalar, tartışmalar olabilir aranızda. Hani sen de şöyle düşünüyorsun, hani benim ailem iyi insanlar, buna karşı hiçbir tutumda bulunmuyorlar. Ya mesela <laughs> ne diyeyim ki, sevmiyorsa sevmiyor yani, yapacak bir şey yok değil mi ama? Evet, ya da böyle hani daha sıkıntılı durumların olmasını istemiyorsan birazcık böyle sakin kalmayı tercih edebilirsin. Evet, ikili ilişkilerde dikkatli ol, ağzından çıkana dikkat et. <clears throat> Bazı konularda yani böyle güvendiğin insanlara dolandırılmamaya dikkat et. Gerçekten dolandırılabilirsin. Sosyal çevrenden evet çok güzel destekler göreceksin, arkadaş çevrenden. Yani böyle beklediğin tayin, atama falan gibi durumların varsa bunlarla ilgili de güzel haberler geliyor.
Yani böyle ilişkinle ilgili yaşadığın sorunlar evet düzelecek. Bir müddet sonra düzelecek. Hangi sorun sonsuza kadar kalıyor ki? İş hayatında önemli değişiklikler olmaya başlıyor. Parasal kazançlarla ilgili konularda çok dikkatli ol. Çünkü evet çok güzel gelirler elde edeceksin ama gelirlerini seni kandırıp da başkalarına kaptırmamaya dikkat et diyeyim sana. Evet, maddi durumun daha iyiye doğru gidiyor. Şimdi böyle hayatındaki insandan hani böyle hak ettiğin değeri ya da gerekli değeri göremiyor olabilirsin ve bu da gerçekten seni kızdırabilir. Evet, sağlığına dikkat et. Yeni tanıştığın insanlara dikkat et. Aile konuları önümüzdeki günlerde senin için çok önemli olacak. Evet, biraz agresif olabilirsin. Biraz da böyle yalnız kalmak isteyebilirsin önümüzdeki günlerde. Evet, şimdi böyle biraz yalnız kalmak isteyebilirsin bu önümüzdeki dönemlerde. Şimdi arkadaşlardan dedik güzel gelecek destekler var ama aile konuları biraz gündemin olacak. Mesela burada aslında bir at var. Hani böyle senin at böyle biraz yılan hikayesine dönmüş. Evet, bazı isteklerin, bazı dileklerin var, bazı muradına olan şeyler var ama bunlarla ilgili hani böyle belki bir miras konusu var. Buradan gelecek olan güzel bir para var. Burayı bekliyorsun bunları gerçekleştirmek için. Ama karşı taraflarda faaliyet görmediğin için biraz böyle canın sıkılıyor olabilir. Şimdi burada büyükçe bir kuş çıkmış, görüyor musun? İş konularında çok güzel fırsatlar yakalayacaksın aslında. Hani burayı bekliyorsun ama <clears throat> daha güzel fırsatlar da yakalayacaksın gibi görünüyor. Şurada görüyor musun? Bak, bir bayan bir erkek. Sanki bu erkeğin elinde böyle bir şey var. Birisi, bunlar senin eşinin ailesi olabilir. Bak görüyor musun? Bu erkeğin elinde ip var. Sanki böyle birisini kukla gibi oynatıyor gibi görünüyor. Hayırdır inşallah. Aydınlık kapılar var burada. Burada uzunca bir yol çıkmış. Yolun iki tarafında da sanki böyle bol bol sıfırlar var. Acaba ne anlamı geliyor bilemiyorum ama bak bunu bilemedim gerçekten de. Bak her yerde sıfırlar var. Belki de bunlar altın, para falan gibi şeyler olabilir. Burada çok güzel bir ev çıkmış. Bak büyük, güzel bir ev çıkmış. Ya böyle bir ev fırsatı yakalayacaksın. Bir ev almak gibi hani böyle çok güzel bir ev fırsatı yakalayabilirsin. Ya da böyle bu senin hayalin olabilir. Hayalini gerçekleştirmek için işte buradaki paranın gelmesini bekliyorsun. Burada temiz, aydınlık bir kapı var. Burada çok böyle güzel haberler geliyor sana önümüzdeki günlerde. Etrafın temiz, aydınlık. Biraz laflara, sözlere dikkat et etrafında konuşulan. Onun dışında aslında sıkıntılı bir durumda yok. Sadece sıkıntılı olarak ne olabilir? İşte eşinin ailene karşı tavrı ya da böyle ailenin eşine karşı tavrı olabilir. Onları dengeleyebilirsin, merak etme. <clears throat> Hane için temiz aydınlık. Biraz ufak tefek laflar var ama çok önemsiz. Bak görüyor musun? Burada kocaman bir balık çıkmış. Balığın böyle içerisinde Y ve H harfleri var.
Böyle çok sevineceğin, kutlamalar yapacağın güzel zamanlara giriyorsun. Bir kere bolluğun, bereketin artıyor. Yeni bir işe atılım yapmak istiyorsun. Bu işin nasıl olup olmayacağıyla ilgili bazı düşünceler var kafanda. Hani acaba güzel olur mu, nasıl olur falan gibi. İşin iyi olacak, hayırlı da olacak. Burada bir bebek çıkmıştı. O bu senin bebek nedir? Yeni başlangıç. Yeni başlayacağın işler olabilir bu. Çok ani gündemlerin olacak. Çok ani gündem değişiklikleri. Burada birbirine sarılmış iki kişi var. Ve bunların altında bir E harfi çıkmış. E harfinin ucunda bir anahtar var. Bir şey sahibi olabilirsin. Yani böyle araba gibi, ev gibi bir şey sahibi olacaksın. Burada görüyor musun? Kafasına kep giymiş birisi çıkmış. Evladınla ilgili onun mezun olması, mesela bu sene mezun olacak, onun mezuniyetiyle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Hadi bakalım. Şimdi bir de kartlarımıza bakalım bizim için ne söyleyecek. Şurayı bir sileyim önce. Hadi bakalım. <clears throat> Bunları ben karıştırdım bu arada. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet. Bir büyüme dönemine giriyorsun. Kendini büyüteceğin, işini gücünü büyüteceğin bir dönemdesin. Ve geçmiş işlerinle ilgili de ya da hayatında sana destek olmayan insanlarla ilgili de ya hep ya hiç diyeceğin bir zamandasın. Bu zamanda planlı hareket etmen lazım. Çünkü planlı ilerlemezsen gerçekten kaotik zamanların içinde bulabilirsin kendini. İş, para, kariyer konularıyla ilgili güzel gelişmelerin olmaya başlayacak ama böyle hayatındaki kadınlar var. Hayatındaki kadınlara dikkat et. Evet, çok güzel destekler göreceksin. Burada önemli ayrıntılara odaklan. Bir yenilenme dönemine giriyorsun ve bu dönemde eşinle ya da hayatındaki insanla askıda kalan mevzular, yarım yarım kalmış olaylar tekrar gündeme gelebilir. Böyle bir mahkeme durumu gibi bir durumda sezgilerine odaklan, bu mahkeme senin için olumlu olacak gibi görünüyor. Evet bak, hayallerinin peşinden gideceğin bir döneme giriyorsun. Birazcık sabretmen lazım sadece. İlahi sistem seni koruyor. Sıkı çalışacağın, evet çok çalışacağın, hayatına böyle istediğin gibi bir düzen getireceğin zamandasın. Ve burada yeni başlangıçlar yapacaksın. Biraz sorumlulukların artacak. Hani böyle iş konusunda sorumlulukların artabilir. Hayatında bir konuyla ilgili bir bitiş olacak. Bu seni biraz hırslandırabilir. Acaba bu neyle alakalıysa sen buna hırslanacaksın. Ama şansın, talihin inanılmaz şekilde güzelleşiyor. Hane içerisinde biraz huzursuzluklar var. Şimdi böyle kendi konforun, rahatınla ilgili daha kendini güvende hissedeceğin zamanların içerisindesin. Bir kere daha özgür hissedeceksin kendini. Aşk konusuyla ilgili Aşk konusuyla ilgili <clears throat> şimdi böyle aşk konularıyla ilgili bugüne kadar gerçekleri gördüğün ama görmezden geldiğin ya da böyle hayatındaki insanın huyuyla suyuyla ilgili gördüğün ama görmezden geldiğin bazı şeyler varsa bunlarla tekrar bir yüzleşme içerisine gireceksin gibi görünüyor. Hani burada sana batan bazı hareketler olabilir, onu demek istiyorum. Ve biraz tartışmalı durumların olacak ve o hayatındaki insanla ilgili kararsızlıkların var. Hani böyle dengeye gelmek konularıyla ilgili de biraz mücadeleleriniz olacak gibi görünüyor. Hayatınla ilgili bir farklılık istiyorsun ve bir güçlenme dönemine gireceksin. İşte bu dönem senin için güzel bir dönem olacak gibi görünüyor. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar sevgili yaylar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.